Evet arkadaşlar. Oyun sonu değerlendirmemize gelirsek, oyunumuz sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu nasıl buldum arkadaşlar? Marvel Spider-Man'den sonra biraz zayıf buldum. Yani bunu oyunu yine elinize e, gamepad aldığınızda oynadığınızda anlıyorsunuz. Oyunda bir şeyler eksik arkadaşlar. Yani oyunun dengesi eksik. Her karaktere ayrı ayrı uğraşmışlar ama tam birisini geliştireceğiz derken, geliştirme yaparken bir sonraki adama geçiyoruz. Geliştiremeden bir sonraki adama geçiyoruz. Böyle mekaniklerinde, böyle sisteminde biraz eksiklik var. Yani o da oyunun keyfini baltalıyor. Ee, onun haricinde güzeldi arkadaşlar. Yani orta seviye bir oyun diyebilirim. Bir kere bitirilir. Ama dediğim gibi tam bir klasik oldu diyebilir miyim? Aslında tam diyemem. Görsellik olarak güzel ama oyun dediğim gibi mekaniklerinde, çalışma sisteminde, yani özellikle dövüşme anlarında arkadaşlar oyun çok keyif vermiyor. Spider-Man'deki gibi değil. Güzel oyundu. Eğer almak isterseniz, almayı düşünürseniz benim size tavsiyem ya fiyatının düşmesini bekleyin ya da arkadaşlar sevgili Konsolog kardeşlerim, imkanınız varsa kiralama imkanınız olsun. Birkaç gün içinde zaten oturursanız sağlam şekilde oynarsanız bitirirsiniz. Evet sevgili Konsolog kardeşlerim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen henüz abone olmadıysanız abone olun, videomu beğenin, bildirimleri açın. Açmayı unutmayın çünkü her yeni videomu taze taze ulaşın arkadaşlar. Yorum da yazmayı unutmayın, hepsini okumaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.